Sadece bilgi üreten değil, bilgiyi teknolojiye, ekonomik değere dönüştüren, proje üreten üçüncü nesil bir üniversite. Vizyonuyla, özgünlüğüyle yüksek öğretim alanına getirdiği yeniliklerle şimdi AGÜ zamanı. Abdullah Gül Üniversitesi, uluslararası kalitede eğitim veren ve araştırma yapan bir kurum olma hedefiyle kurulan bir devlet üniversitesi. Türk yüksek öğretiminde fark yaratacak, kaliteli bir üniversite olma vizyonu taşıyan AGÜ, güçlü vakıf desteğiyle öğrencilere özel imkanlar. Öğrenciler önde gelen iş adamları ve profesyonellerden birebir kariyer koçluğu alarak iş dünyasının inceliklerini henüz okuldayken öğrenmeye başlıyor. Tüm eğitim öğretim programlarında eğitim dili %100 İngilizce olan AGÜ, hazırlık sınıfında başarılı olan öğrencilere Amerika'da dil eğitimi veriyor. 2012 Dünya Mimarlık Ödülleri eğitim kategorisinde birincilik ödülü alan AGÜ Şehir Kampüsü projesi, 24 saat yaşayan bir kampüs hayatı vaat ediyor. Modern öğrenci köyüyle AGÜ, ilk 20 binden gelen öğrencilerine ücretsiz konaklama olanağı veriyor. AGÜ, LYS başarı sıralamasında ilk 20 binden gelen öğrencilere 5 yıl karşılıksız burs, LYS başarı sıralamasında ilk bindeki öğrencilere ise Amerika'da yüksek lisans ve doktora bursu sağlıyor. Üstelik Abdullah Gül Üniversitesi'ni tercih eden tüm öğrenciler dizüstü bilgisayar sahibi oluyor. Üçüncü nesil devlet üniversitesi AGÜ, 2014-2015 eğitim öğretim yılında elektrik elektronik, endüstri, bilgisayar mühendisliği, inşaat ve makine mühendisliği, mimarlık ve işletme bölümlerinde eğitim verecek. Ülkemizin eğitim, ticaret ve turistik cazibe merkezlerinden biri haline gelen Kayseri'de yüksek eğitim kalitesiyle farklılaşmak, dünya üniversiteleriyle rekabet etmek için şimdi AGÜ zamanı.